Cince, zencefilin ismini cince koyduk. Niye? Türkçesi de var burada bak yazıyor. Zencefil. Bu zencefilin faydalarını saymakla bitmez. Son yapılan araştırmalarda kansere karşı etkili olduğu, kolon kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Ama bunun en önemli özelliği nedir? Seyahat hastalığı. Kansere karşı birçok bitki var. Bu da mide üşütmesi, mide krampı, öksürük, faranjit, bronş birçok hastalığa gelir zencefil. Şimdi bu zencefilin faydalarını saymakla bitmez. Zingiber officinalis, seyahat hastalıkları, tren, vapur, gemi, uçak, araba, herhangi bir vasıta tutması, bulantı, kusma, baş dönmesine karşı. Profesör Doktor Mavray ve ekibi, kinezya hastalığı denir buna, seyahat hastalığı. Gemi, vapur, tren, uçak, araba vesaire tutması, baş dönmesi, kusma, bulantı, kırgınlık gibi rahatsızlıklarda kullanılır. Etkisi ispatlanmış. Öyle bir rahatsızlığın varsa cince, zencefil yani. Profesör Doktor Grontot, Hansel vesaire vesaire bunlar da yine bu tür rahatsızlık hastalığı tedavi etmiş. Bone, Wilkinson, Neil, Carton vesaire vesaire 60 hastayı tedavi etmiş. Bu tür rahatsızlığı olan. Trivasto, Mustafa ve vesaire romatizma hastalığını tedavi etmişler. Romatizma. Hamilelik döneminde bazı bayanlarda baş dönmesi, kusma, bulantı oluyor. Hamilelerde denemişler. Londra Bartholomew Hospital'ı Hastanesi tarafından yapılan bulantı, kusma gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmişler vesaire vesaire. Yani seyahat esnasında çıkan her türlü rahatsızlığa karşı etkili ama kansere karşı da etkili. Mide üşütmesine karşı etkili. Mide, akciğer üşütmesine karşı vesaire vesaire vesaire.